Evet arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine kuşlarımızın güncel durumlarına bakacağız. Hatırlarsanız arkadaşlar, en son iki çiftimizin yavruları olmuştu. Hemen bir özet geçmek istiyorum. Çünkü yaklaşık üç haftadır video çekmeyince unutmuş olabilirsiniz. Bakın şuradaki sarı olan kuşumuz var ya, Lady, yemliğin yanındaki. Onun da hemen şuradaki yeşil olan kuşumuz Afacan. O da kendisine hemen yeni bir tane eş bulmuş. Ee, Haylaz'la eş tutmuş. Tabi Haylaz'da e, zaten gözü vardı Afacan'da. Hatırlarsanız sürekli Afacan'ı kovalıyordu. Bu Lady'nin e, tüye girmesini fırsat bilen bizim Haylaz hemen eş tutmuş. Yazık bizim Lady de eşini gözetliyor ama tabi biraz halsiz. Onların e, üç tane yavrusu olmuştu. Diğer çiftimizde şu maymunun yanındaki var ya, sarı olan Tatlı. Tatlıyla onun eşi nerede? Evet, Elizabeth de e, tünekte oturuyor, mavi olan kuşumuz. Onların da beş tane yavrusu olmuştu. E, büyüme sürecinde bir tanesi hayatını kaybetmişti. E, dört tane kuşumuz kalmıştı arkadaşlar. Onları şimdi e, yavru kafesine aldım. Burası biliyorsunuz e, benim yavru kafesim. O yüzden içerisinde çok fazla oyuncak var. Yaklaşık e, altı yedi aylık olana kadar burada duruyorlar. E, daha sonra büyüyen kuşlarımızı yetişkin kafesine aktarıyorum. Ve yeni çıkan yavruları da yine yavru kafesine koyuyorum. Ama tabii hepsi yavru değil. Ee, sonradan aldığım kuşlar da var. Şu pastele benzeyenler var ya. Onlardan bir tanesi içeride. Onlar ee, başka yok. Evet, onların ikisi yetişkin, diğerleri yavru. Yavru kuşlara e, birazdan bakacağız arkadaşlar. Öncesinde sizinle şöyle bir kafesleri gezelim. Bakalım diğer kuşlarımız neler yapıyorlar. Şöyle sultanlarla başlamak istiyorum.
Evet, sultan papağanlarımızdan e, Çapkın, eşi Duman. O hangisi bilmiyorum. Hepsi birbirine benzediği için isim koymadık hepsine. Sanırım o da e, Çapkın'dan hoşlanan diğer erkek kuşumuz. Şu kuşumuz da yavru olan, elde büyüttüğüm kuşlardan bir tanesi. O da oturuyor orada. Ee, geçmişteki yavrulardan iki tanesi salıncakta sallanıyor. Hemen şurada çıtırı görüyorsunuz. Yok, çıtır değilmiş o. O da diğer yavrulardan bir tanesi. Çıtır nerede? Ayağı engelli olan var ya. O da şuradaymış bakın. Tele tırmanıyor. Ve arka tarafta da yeni yavrulardan bir tanesi oturuyor. Onun yanında da müfettiş var. Müfettiş iki haftadır bunlarla kalıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz müfettiş bizim Çapkın'ı seviyor. Onunla birlikte büyüdüğü için eşi zannediyor Çapkın'ı. Ama tabii şu an çok sakin. Normalde sürekli Çapkın'ın peşinde geziyor. Burada kalmak istediği için e, müsaade ettim. Zaten e, yavrular da büyüdüler. Normalde kuluçka zamanlarında izin vermiyorum müfettişe. Birazdan e, daha detaylı bakacağız bunlara. Şöyle diğer kafesleri de gezdirmek istiyorum. Evet, bu da sevda papağanı kafesim arkadaşlar. E, ama tabii karpuz tek başına oturuyor. Müfettiş terk edince onu e, oradan müfettişi izliyor karpuzda. Pek mutlu görünmüyor. Müfettiş sultan papağanımı seviyor. Karpuz müfettişi seviyor. Ee, böyle bir olumsuz durum var maalesef. Şöyle Hint bülbüllerini de göstermek istiyorum. Onlardan da bir kısmı yukarıda oturuyor. Ee, ortalarındaki gri renkli olan var ya, üçüncü kuş. O ilk kuşum. Ee, buradaki bütün kuşlarımın babası oluyor. Anneleri maalesef ölmüştü. Hepsi çocukları. Çocuklarıyla birlikte tünekte oturuyor. Şu aşağıda oturanlar da çim ispinozu. Onlar genelde e, kuluçka pozisyonunda oturuyorlar. O şekilde oturmayı çok seviyorlar.
Bakın sularını da dökmüşler. Banyo yaptıkları için bütün peçeteler ıslanıyor. Bir tanesi suyunu içiyor. Böyle zıplaya zıplaya e, geriye döndüler. Çok panik kuşlar. Bugün biraz daha sakinler. Evet, şuradaki yeşil olan kuşumuz e, Çimen. Şu beş yüzlerden bir tanesi. Ice, e, Bulut ve beş yüzlerden bir tanesi. Öyle hamakta oturuyorlar. Bu da onların maymunu. E, Pikachu'yu biliyorsunuz. Pikachu'ya müsaade etmemiştik bu sefer. Yuvalık takmamıştık. Pikachu yine eşinin başını bekliyor. Onun eşini de e, nerede o? Ice. Şuradaki kuşumuz var ya, Afacan'ın yanına giden. Evet. Şu uçuşan kuşumuz. O da e, Pikachu'nun eşi cevizi istiyor. Sürekli kavga ediyor Pikachu'yla. Pikachu fırsat vermiyor tabi. Onun yanındaki buz, o da dişi bir muhabbet kuşu. Yok, buz değil o. Buzmuş, tamam. Buz da yine hemen yanındaki Elizabeth'in yavrularından bir tanesi. Onun eşi yok. Ee, yine şuradaki mavi kuşumuz var ya, yemlikteki. O da Elizabeth'in yavrusu. En son çıkan yavrulardan. Bu değil de bir öncekinde. O da artık e, erişkinliğe ulaştığı için kendisine bir tane eş bulmuş. Beşizlerden bir tanesiyle eş tutmuş. Afacan da gitti yanlarına. Evet, şurada da Pascal var. Yeşil olan tepeli kuşumuz. Pascal'ın hatırası kendisi. O da dişi bir muhabbet kuşu. Ama onun da eşi yok. Yalnız Afacan diğer e, haylazın kardeşiyle de kur yapıyor. Bakın onun tepesi yok. Beyaz kuşumuzun. Afacan ona da kur yapıyor. Nedense e, bütün dişiler Afacan'ı seviyor. Yeşil kuş var ya. Sanırım renginden dolayı. Evet, buz da geldi. Beni görünce. Buz elimizde büyüdüğü için arkadaşlar beni çok seviyor. Böyle parmağım falan gördüğünde hemen çıkmak istiyor ama şu an tabii kapalı olduğu için kapısı gelemedi. Onun kardeşi de şuradaki yeşil olan. O da yine elimizde büyüdü. Onlar çok severler beni. Onların bir de kardeşi vardı. Ananası hatırlarsanız geçen haftalarda ölen kuşum. Maalesef kaybettik onu. Yine o da çok güzeldi. Bakın nasıl bekliyorlar beni. Şu Ice da yine Elizabeth'in yavrusu.
O da sanırım çimenden hoşlanıyor diyeceğim. İkisi de erkek. Onların ikisi de erkek kuş. Herhalde güç gösterisi yapıyorlar birbirlerine. Bazen erkek kuşlar da yapıyor. Evet, bu, bu sanırım dışarıya çıkmak istiyor. Birazdan salacağız hepsini. Ice da geldi. Ice da çok e, cesur bir kuş. Hiç korkusu yok. Bunlarda durumlar bu şekilde arkadaşlar. Sürekli e, eş değişimi oluyor kendi aralarında. E, yavrular olduktan sonra eş değiştiriyorlar. Sıra geldi yavru kuşlarımıza. Şimdi bunlar da biliyorsunuz e, Lady'nin her zaman aynı renkte yavrusu oluyor. Şu köşedeki kuşlarımız var ya, iki tane. Onlar Lady'nin yavrusu. Onların en küçüğü hasta olduğu için ayırmak zorunda kaldım. Onun dışında e, hemen şu krem renginin arkasındaki sarı kuşumuz Elizabeth'in yavrularından bir tanesi. Erkek bir muhabbet kuşu. Yine şu yerdeki tepeli olan kuşumuz, sarı olan, hemen onun yanındaki mavi olan kuşumuz da Elizabeth'in yavrusu. Onun e, dört tane yavrusu var. Yine bir tane daha şu tepeliden var. Onun rengi biraz daha güzel. Ama e, sallabaş hastalığına yakalandı arkadaşlar. Hastalığa yakalanınca bir de bulaşıcı bir hastalık. Onu ayırmak zorunda kaldım. Şu an burada değil o. Çok kötü oldu. Yani en sevdiğim e, kuşlardan bir tanesiydi. Yavru haldeyken hastalığa yakalandı. Şunları biliyorsunuz zaten, krem rengi olanları. Bunları pastele benziyor diye aldım ama hiç e, huyları falan benzemiyor pastele. Çok haylaz kuşlar. İki dakika durmuyorlar yerlerinde. Bakın yavru kuşumuz oyuncaklarla oynuyor. Yavrular genelde çok seviyor. Oyuncakları gördükleri zaman dayanamıyorlar. Şöyle açalım isterseniz, bir açarak bakalım. Şimdi bakın nasıl çıkacaklar. Büyük olanlar hemen uçuyorlar. Yavruları da ayartıyorlar tabi. Onlar uçunca hemen yavru kuşlarımız da kaçtı. Sadece üç tanesi kaldı. Evet, şu mavi olan çok sevimli. O da yine erkek bir muhabbet kuşu.
Şimdilik sakin sakin etrafa bakınıyor. Ele gelmiyor bunlar. Eskiden çıkanlar hep alışkın olurlardı. Yine elimizde büyümesine rağmen maalesef gelmiyorlar. Duman ve Çapkın. Hiç ayrılmıyorlar birbirlerinden. Tek eşli oldukları için çok seviyorlar eşlerini ve koruma içgüdüsü de çok fazla. Mesela muhabbet kuşlarında e, demin gördünüz, farklı kuşlarla eş tuttular, ayrıldılar hemen. Ama bunlar da öyle değil. Bunlar e, bir kere eş tuttuğu zaman ömür boyu devam ediyor arkadaşlar. Yine tabi aralarında bazen ufak tefek kavgalar oluyor. Ama iyisiyle kötüsüyle güzel güzel anlaşıyorlar. Şu an e, onlar için tek risk müfettiş. Bazen e, müfettiş kızıştığı zaman paylaşamıyor çapkını. Bakın nasıl bakıyor o da. Karpuz da arkadan onu seyrediyor. Gel müfettiş. Hemen de gelir. Alışkın olduğu için. Biraz tüy dökülmesi var müfettişte de. Evet, bu da çıtır arkadaşlar. Yine bu da e, kendi büyüttüğüm kuşlardan bir tanesi. E, çok ufak yaşlarda öksüz kalmıştı. Ama diğerleri gibi unutmadı beni. Her zaman sadık bir sultan papağanı. Ne zaman görse yanıma gelmeye çalışıyor. Bakın nasıl sevdiriyor kendisini. Evet, müfettiş de aradan kaynadı. Dışarıya kaçtı hemen. Evet, kapılarını açınca hemen telaş yaptılar. Yetişkin olan kuşlarımızı da salalım. Onlar da dışarıya çıkmak istiyorlar. Evet, şöyle açınca bakın hepsi birden heyecanla dışarıya uçuyorlar. Evet, Pikachu eşi gitmediği için terk edemedi kafesi. Bakın bu Pikachu'nun eşi Ceviz. Yeşil olan kuşum. Çok da sevimli bir kuş. Evet, buz ve mavi olan kuş da çıkmadı. Şöyle buzu çağıralım bakalım gelecek mi? Gel buz. Gel. Eskiden çok gelirdi de şimdi biraz çekiniyor buz. Evet, ayağa takıldı. Gel buz. Evet, yok.
Bu Ice'da e, çarpık bacak sorunu vardı arkadaşlar küçükken. O yüzden ayağını biraz yamuk tutuyor. Ufaklıktan beri öyle. Sanırım e, şu iki dişimiz var ya, salıncakta ve şu merdivende duran dişilerimiz var ya. Onlar birbirlerine benzediği için bizim Ice'la Pikachu aynı kuşlara eş olmuşlar. Aynı kuşlara. Şimdi bir tanesi e, sanırım Pikachu'nun eşi. Diğeri de Ice'ın eşi. Bunlar eşlerini karıştırmışlar birbirleriyle. Aslında Pikachu'nun eşi şu merdivende oturan kuşumuzdu. Bizim Pikachu o diğer yeşil olan kuş, yani Ice'ın eşini eşi zannediyor. Meğersem bu Ice'ın derdi e, eşiymiş. Yani eşini almaya çalışıyormuş. Ben de onun eşine göz dikti zannediyorum. Sürekli Pikachu ile kavga edince, yani burada e, suçlu olan Pikachu. Pasteli de getirdim. Pastel gelince biraz gürültü arttı. Bütün kuşlar e, pasteli gördüğü zaman onunla oynamak istiyorlar. Bakın e, <laughs> bizim şey Çimen, o pastelin oyuncağı var ya, o ilgisini çekti. İkisi birden pasteli dövmeye çalışıyor. Evet, Çimen zaten pasteli çok sevmiyor. Onu ne zaman görse hemen dövmeye geliyor. Çimen'in de hoşuna gitti oyuncak. Evet, hemen yukarıya kaçtılar. Pastel bunu çok seviyor arkadaşlar. Bunu eş olarak görüyor. Bakalım diğer kuşlar gelecek mi yine? Bakın nasıl kur yapıyor ona. Bazen yem kusmaya çalışıyor. Evet, bu da yine sonradan aldığım kuşlardan bir tanesi. O da çok seviyor pasteli. Pastel de normalde e, çok seviyordu onları. Nedense ilgilenmedi bugün. Bugün sadece Çimen geliyor. Evet, Tatlı da geldi. Tatlı da oyuncağı görünce korktu. Çimen de gelecek de oyuncağı şimdi uzaktan e, gözlemliyor. Onu anlamaya çalışıyor. Sanırım pasteli dövecek. Tüylerini kabartıyor.
Evet, gri krem rengi olan kuşumuz yine geldi. Bu aynı pastele benziyor. Pastel de küçükken aynı bu şekilde, e, çok zayıftı. Bakın ona güç gösterisi yapıyor. Aşağıya bile atabilir. Pastelin öyle bir huyu var. Bakın nasıl. Hayır, hayır pastel. Şu da yavru olan kuşumuz. Sarı olan. O da bir pastelin yanına gitmeye çalıştı. Evet, şimdi Afacan geldi. Afacan normalde, e, çok sevmiyor pasteli. Evet, bütün kuşlar oyuncağı görünce incelemeye geliyorlar. O yavru olan da geldi. Yavruyu uzaklaştıralım da pastel dövmesin. Gördünüz mü? Hemen, e, tayfasını buldu. Bu krem rengi olanların hepsi birlikte geziyor normalde. Bugün biraz geç geldiler. Görmediler herhalde pasteli. Evet. Kuşlar arasında biraz tartışma çıktı. Pastel yem yediriyor krem rengi olana. Evet, şu anda da kanaryamı görüyorsunuz. O da engelli kuşların kafesine kondu. Rengi çok güzel. Çok, e, doğal bir rengi var. Sesi de güzel de tabii şu an diğer kuşları, e, gördüğü için ötmüyor. Engelli olan kanaryam, hatırlarsanız, e, bir ayağı olmadığı için kafes yapmıştım ona. Artık onu da salmaya başladım. O da diğer kuşlarla takılıyor. Tabii gözetim altında. E, çünkü zarar verebiliyor diğer kuşlar. Öteki kanaryam da geldi. Onu görünce. O da yine çok sevimli. Farklı bir rengi var. Çıtır da diğer kuşları seyrediyor. Bakın elimi sallayınca Hemen kafasını kaşıtmak istiyor. Kuşların hepsi şu an oyun alanındalar. Pastel ve limon dışında. Evet, yavrulardan bir tanesi de yanlışlıkla e, papağanların yanına girdi. Onlar da korktular. Bakın nasıl bakıyorlar. Onlar da nedense çıkmadılar. Kapılarını açtım ama hepsi telde bekliyor. Dışarıyı seyrediyorlar. Müfettiş sanırım banyo yapacak. Evet, arada bir de diğer kuşlara sataşıyor. Yavaş yavaş havuza doğru hareket ediyor. Bakalım yıkanacak mı? Normalde çok seviyor havuzu. Ötekiler de seviyor da hepsi uzaktan bakıyor. Şimdi kimse yıkanmayınca müfettiş de korktu. Evet. Kuşlardan bir tanesi sultan papağanını merak etti. Haylaz da çok sever onları. Bakın nasıl oynuyor saçlarıyla. Hiç korkusu yok. Haylaz. Haylaz tüylerini karıştırıyor. O da çıkacak sanırım. Bunlar e, eski havuza alıştıkları için o yenisinde yıkanmıyorlar. Bakın sürekli eski havuzun içine giriyorlar. Haylaz'la papağan kavga ediyor. Haylaz taktı ona. O diğer e, sarı olan kuş da ötekine taktı. Onun sürekli saçını çekiştiriyor. O çıtır sanırım. Bakın haylaz da geldi. Hemen sataşıyor ona. İkisi birden köşeye sıkıştırdılar onu. Evet, o da içeriye kaçtı ama o diğerine, evet, şimdi ona sataşıyorlar. Bakın nasıl mücadele ediyor.
Bir birisi bir diğeri hemen yıkanmaya başladılar. Hep birlikte yavaş yavaş yıkanıyorlar. Bakın sarı olan kuş hala sultanla uğraşıyor. Evet. Evet arkadaşlar, bugün de elimden geldiğince kuşların son durumlarını göstermeye çalıştım. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.